Estağfirullah. Ve kâletil yahudu. Yahudiler dediler ki yedullahi mağlule. Allahu Teala'nın eli bağlıdır, sıkıdır. Yani cimridir haşa. Ya ne cesaret ya. Bütün fezayı doldur, günah dolduracak bir söz. Bütün kainatı günahla dolduracak bir söz. Allah haşa yani cimridir. Eli sıkıdır. Neden söylediler biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar, Efendimiz Medine'ye hicret edince onlar daha önce çok zengindiler ve bereket içinde, bolluk içindeydiler. Ne zaman Efendimiz oraya gitti, İslam'a davet etti, tebliğ etti, onlar isyan etti yani reddetti. Allahu Teala o bereketi onlardan aldı ve her işleri ters gitmeye başladı. Ondan sonra dediler ki Allahu Teala yani bizden şey yaptı, artık bize vermiyor. Eli sıkıdır, cimridir haşa. <clears throat> Daha değişik manaları da var. Başka bir rivayete göre de diyorlar ki işte bakmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki ashab-ı kiram hepsi fakir. Yani ona tabi olanların çoğu fakir. Yani alay ederek bakın Muhammed'in ilahı Allah'ı Celle Celaluhu yani e, çok fakirdir. Çünkü bak taraftarlarını e, fakir bırakıyor. Ona iman edenler, müminler hepsi fakir. Demek ki onların Allah'ı da haşa fakir. Yahu o kadar adi bir millet. O kadar şerli bir millet. Peki Mevla Teala onlara cevap veriyor. Gullet eydihim ve lu'inu bima kalu. O söylemiş olduklarından dolayı Allahu Teala onları lanetledi ve onların eli bağlanasıca lanete uğramış olsunlar. Onlar eli bağlamaktan yani bütün hayırlardan, bütün bereketlerden uzak olsunlar. Allahu Teala beddua ediyor onlara. Bütün hayırlardan hayır yapamazsın, hayır veremezsinler. Verebildiler mi? Hayır yapabiliyorlar mı? Hayır. Ama ayette e, istisna edecek. Hepsi değil yani, hepsi değil. İstisna var zaten. Ama onlar diyor hayırlardan, vermekten uzak olsunlar. Ve lanete uğrasınlar diyor. Lanet onlara olsun diyor. Allah Celle Celaluhu onlara lanet ediyor bizzat. Evet, bima kalu söylemiş olduklarından dolayı bel yedahu mabsutatani yunfiku keyfe yeşâ. Allahu Teala'nın elleri diyor, hani tabiri caizse el bizim elimiz gibi değil. O bize benzemez. Yarattığı hiçbir şeye benzemez. Oradaki elden maksat Nimettir, kudrettir, hükmettir, yani yetkidir. Onun gibi çok manaları vardır. Mabsutatani açıktır yani. Açık. Öyle bağlı, öyle cimri değil. Yunfiku keyfe yeşâ. Dilediği gibi infak ediyor, dağıtıyor. Kime ne kadar dağıtacağını o biliyor. Allahu Teala bereketini, rızkını kullarından kesmedi. Dilediği gibi, dilediği kimseye dağıtıyor. Bel deyince orada hayır, aksine, onların dediği gibi değil, tam aksine, tam tersine. Allahu Teala'nın cömertliği açık ve dilediği gibi infak ediyor. İnfak etmezse Mevla Teala sen yağmur indirmezse, topraktan o bitkiler çıkmazsa, ne kadar güçlü olsan, silahların olsa, barut mu yiyeceksin, demir mi yiyeceksin, teknolojiyi mi yiyeceksin, karnını doyuracaksın? Allah infak etmezse, bereketi indirmezse size yağmurla ne yiyeceksin? Ve yaptığınız yığın yığın betonları mı yiyeceksiniz? Yapmış olduğunuz güzel köşkleri mi yiyeceksiniz? وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ Ve elbette muhakkak onların birçoğunun مَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Onların birçoğunun azgınlık ve küfrünü arttırır. Rabbinden sana inmiş olan Kur'an ve bu Kur'an ayetleri var ya, onların çoğunun, bak çoğunun diyor, hepsi demiyor gene, bak istisna var. Onların çoğunun azgınlıklarını ve küfrünü ne yapıyor? Çoğaltıyor, arttırıyor yani. Kuranı Kerim kimisine hidayet, rahmet, inanana şifa olur. Ama muannit olursa, kibirlenirse, kabul etmezse, reddederse ne olur? O zaman onun azgınlığını arttırır, küfrünü arttırır. Sonra ve elkayna beynehumul adavete vel bagda ila yevmil kıyameh. Biz kıyamet gününe kadar onların içlerine, içlerine adaveti, düşmanlığı ve kini soktuk, attık diyor, ilka ettik Mevla Teala. Bakmayın birbirlerini tutup sevdiklerini ama içten içe o fırka bu fırkayı asla sevmiyor ve birbirlerine düşmanlık, birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor ve de kinleri var birbirlerine. Kıyamete kadar ben onların arasına diyor, yani <clears throat> bu Hristiyanlarla onların arasında da olabilir, kendi iç e, aralarında, kendi Yahudilerin, çünkü çok değişik mezhepleri, fırkaları var, kesimleri var, e, değişik değişik olduğu için bunların arasına da ben düşmanlığı ve kini kıyamete kadar sokmuş oldum Mevla Teala. Bakın tarihlerden ders çıkartıyorlar.
Bunlar tarihte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce çok defalar yenildiler, helak edildiler. Allahu Teala üzerlerine başka kavimleri musallat edip onları yok ediyordu. Başka türlü helak ile Mevla Teala afetlerle helak ediyordu. Çoğu zaman savaşlarda da kaybediyorlardı. Onun için parça parça olduklarında bugünün Müslüman aleminin parça parça olduğu gibi küçük lokmayı yutmak kolay olur. Şimdi onlar da eski tarihten ders çıkartıyorlar. Eğer biz birlik beraberlik olmazsak karşıdaki Hristiyanlar da gerçek manada onların düşmanıdır. Müslümanlar da onların düşmanıdır. Bizi ezerler, istediğimiz her şeyi yapamayız, güçlü olamayız, bizi yenerler diyor. Sadece öyle dünya menfaatları çıkarlarında birleşiyorlar. Müslümanlara karşı veya başka milletle savaşacakları zaman birleşiyorlar. Birbirlerini çok tutuyorlar. Bakın ama ders çıkartıyor. Çünkü defalarca kökleri kazındı onların. Helak oldular. Yenildiler. Ama şimdi ne diyorlar? Böyle bir şey olursa bir, bir, birbirimizi tutacağız diyorlar. Sadece manfaat çıkar için. Yoksa birbirlerini sevmiyorlar. Birbirlerine karşı düşmandır. Celle Celaluhu buyurduysa sadakallahul azim diyoruz. Allah doğru söylemiştir. Onlar sadece yenilmesinler diye, güçlü olsunlar diye bir gibi görünüyor. Birbirini seviyor, tutuyor görünüyorlar. Halbuki öyle değil. Külleme evkadu naran lil harbi, savaş için ne zaman bir ateş tutuşturdularsa, bir fitne, bozgunculuk yapmak istediklerinde, bir savaş çıkarmak istediklerinde Allahu Teala atfa'ehallah, Allah onu söndürdü. Tefsirlerde birkaç yere baktım arkadaşlar. Allah'ın dininde bozgunculuk ya maddi ya manevi. Ya dine uyacaklar veya başka türlü yaparlarsa Allah Teala onu söndürüyor. Yani onları mağlup ediyordu, mağlup. Onlara fırsat vermiyordu. İşte ateşi söndürmek budur diyor tefsirlerde böyle geçiyor. Mecazi olarak söylüyor. Ne zaman ateş tutuşturuyorlar Allah söndürüyordu. Bu Müslümanlar zamanında da çok uğraştılar. Yine Allahu Teala onlara müsaade etmedi. Ve yes'auna fil ardi fesada, ve onlar yeryüzünde fesat çıkarmak için sa'i ediyorlar, gayret ediyorlar. Bütün güçleriyle fesat çıkarmak için, Allah'ın dinini bozmak için nice peygamberleri katlettiler, şehit ettiler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şehit etmek için çok uğraştılar. Allahu Teala müsaade etmedi. Hep fitne yeryüzünde fesat, fitne çıkarmak istiyorlar.
Vesaire diyorlar. Vallahu la yuhibbul mufsidin. Ama böyle fesat yapanları Allahu Teala sevmez. Biz layık olursak Allah onlara müsaade etmez. Ama bazen Müslümanlar eğer dinlerini bırakırlarsa, kitaplarını bırakırlarsa, onlar gibi yaşamaya, onlara özenirse o zaman Mevla Teala ya Yahudi'yi ya da başka birini musallat eder. Onları nasıl zamanında terbiye ediyorsa bizi de bazen böyle terbiye edebilir Mevla Teala. Allahu Teala bizi hayırla terbiye etsin, hayırla ıslah etsin inşallah.